Halkla ilişkiler ve tanıtımı sizlere tanıtırken birazcık eskiye giderek başlayacağız. Yani işletmeciliğin ortaya çıkışından hareket edeceğiz. İşletmecilik kavramının ortaya çıkışına gittiğimiz zaman yaklaşık olarak sanayi devrimine kadar gitmemiz lazım. Yani on sekizinci yüzyılda bin yedi yüz elli yıllarına gidiyoruz. Ve de sanayi devrimi hepinizin duymuş olacağı, duymuş olacağı üzere e, bu, e, su gücünden yararlanarak buhar elde edilmesi ve de buharın gücüyle makinelerin, çeşitli alet ve benzeri gereçlerin çalıştırılmasıyla ortaya çıkmıştır. Günümüzde bir nokta sıfırdan insanoğlu dört nokta sıfıra kadar gelmiştir. Yani buhar gücünü, elektrik gücünü, daha sonra bilgi işlem teknolojisindeki hızlı gelişmeleri ve de son yıllardaki yapay zeka kavramları bir sıfır, iki sıfır, iki nokta sıfır, üç nokta sıfır ve dört nokta sıfırı oluşturmuştur. Şimdi işletmeciliğin ortaya çıkışı sanayi devrimiyle olan bir konu ama bin yedi yüz ellilerde bu konu ortaya çıkarken sanayi devrimi, işletmecinin ortaya çıkması on sekizinci yüzyılda değil, büyük ölçüde on dokuzuncu yüzyılda daha somutlaşmıştır. Ve de işletmecinin ortaya çıkışında on dokuzuncu yüzyılın sonları, yani bin sekiz yüzlerin sonuyla yirminci yüzyılın başı, bin dokuz yüzlerin başında bazı önemli gelişmeler görüyoruz. Bu gelişmeleri sağlayan üç önemli düşünürümüz var. Bunların da isimlerini belirtelim. Bunlardan bir tanesi Amerikalı Taylor, diğeri bir Fransız sanayicisi olan Fayol ve de bunlara bir Alman bilim adamı olarak Weber'e ekleyebiliyoruz. Bu üç kişinin hareket noktaları belirli bir amaca yöneliktir. İşletmelerde verimlilik artışını korumak, verimlilik artışına bağlı olarak kârın ortaya çıkmasını sağlamak ve de sürekli olarak değişen şartlara ayak uydurabilmek için işletmelerin büyümesini ve rekabetçi güçlerini korumaktır. Bu çerçevede işletmecilik yirminci yüzyıla giriş yapıyor ve yirminci yüzyılda işletmecilikte bir dizi işletme fonksiyonu karşımıza çıkıyor. Bunlara işletmecilik fonksiyonu da diyebiliriz. Üretimdir, pazarlama veya satıştır ve de bunu diğer izleyecek olan muhasebe gibi, finans gibi, artı insan kaynakları yönetimi gibi çeşitli fonksiyonlar ortaya çıkıyor.
Ve işletmecilik yönetimleri bu fonksiyonlara dayanarak işletmenin demin sıraladığımız üç veya dört temel amacına odaklanmak yolunda gidiyorlar. Verimliliği korumak zorundalar, verimliliği arttırmak zorundalar başarılı olmak için. Aynı şekilde işletmelerini büyütmek zorundalar. Yani üretim ve satış miktarını arttırmak zorundalar. Üretim ve satış miktarını arttırmak tek başına bir anlam ifade edemiyor. Karın da buna bağlı olarak artması bir zorunluluk olarak karşımıza çıkıyor. Ve de rekabetçi güçlerini koruyabilmek için işletmeler sürekli olarak yeni ürünler bulmak veya mevcut ürünlerinde değişiklikler yapmak zorunda olduklarını görüyorlar. İşletme yönetimleri açısından önem taşıyan bir nokta, işletmeyle toplum arasındaki ilişkileri olumlu olarak sürdürmek olduğundan dolayı işletmecilik yönetimindeki öğretim metotlarına kısaca bakabiliriz. Burada başlangıçta skolastik bir eğitim var iken işletmecilik buradan ayrılama yolunda gidiyor ve de skolastik eğitimi örnek olay veya vaka metodu dediğimiz bir yöntemle pekiştirmek yoluna gidiyor. Bu da Amerika Birleşik Devletleri'nde Harvard Üniversitesi'nin işletmecilik okulunda ilk kez uygulanan bir yöntem. Bunun yanında role playing ve de grup çalışmaları, takım çalışmaları gibi uygulamalar yine işletmecilikte sık sık kullanılan yöntemler. İşletmecilikte her şeyden önce ben kavramı yerine, ben sözcüğü yerine biz kavramı karşımıza çıkıyor. Ve de kişilerin bazı olayları öğrenerek, yaşayarak, öğrenmek için onları yaşamaları gündeme geliyor. Konuya bu çerçevede demin bahsettiğimiz günümüzün sihirli sözcükleri olarak da karşımıza çıkabilen sanal gerçeklik veyahut da virtual reality karşımıza çıkıp gelip oturuyor. Bir başka deyişle işletme eskiden beri vaka metoduyla veya örnek olay metoduyla da öğrencilere bazı olayları yaşatarak öğretmek amacını taşırdı. Şimdi ise bu yaşayarak öğrenmeye aynı zamanda hayal gücünü de ekleyerek virtual reality ile biz e, üniversitemizde, işletme fakültesinde ve özellikle de Halkla İlişkiler ve Tanıtım bölümündeki uygulamalarımızı gerçekleştirmeye, eğitimimizi vermeye çalışıyoruz. Açıklamalarımı ben bu noktada kesmek yolunda gidiyorum. Tamamladığımı umuyorum ve sizlerle eğitim yılında beraber olmayı, karşılaşmayı, derslerde beraberce bazı bilgileri ve deneyimleri sizlere aktarmaya çalışmaktan büyük bir gurur duyacağımı belirtmek istiyorum. Çok teşekkürler beni dinlediğiniz için.